Yıllık izindeyken hayatımda yapmadığım şeyleri yapıyorum. Bu da onlardan biri olacak. Hayatımda ilk defa salça yapıyorum. Tabii ki de canım annemin desteğiyle birlikte yapıyorum onu. Benim yaklaşık on iki kilo kadar kapya biberim vardı. Bu şekilde öncelikle güzelce yıkadık. E, defalarca yıkadık ve kestik. E, bir iki saat kadar da kaynattık. E, iyice yumuşadıktan sonra da sularını süzdük bu şekilde. Biz çok fazla e, kurutmadan yapıyoruz. E, direkt biraz bizimkisi sulu oluyor. Bu şekilde yapıyormuşuz. Ben bir de el blenderından geçirerek denemek istedim. E, gördüğüm tariflerde bu şekilde yapılıyordu. Onu da denedim. E, ama el blenderında tohumları çekmiyordu. O yüzden tekrardan annem e, eliyle e, eleyerek devam etti. Görüyorsunuz pamuk elleriyle eliyor. Biz içerisine çok fazla tuz koyduğumuz için fazla kaynatmıyormuşuz. Gördüğünüz gibi bir buçuk kilo yakında tuz koyuyorum içine. Fazla böyle fık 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 olmadan da e, ocağın altını kapatıyoruz ve kavanozlara boşaltıyoruz. E, on iki kilo kadar kapya biberden yaklaşık dört buçuk kilo kadar salça elde ettik. Salçalarım bu şekilde oldu. Bana destek olmayı, beğeni ve takip yapmayı unutmayın.